Ülkemizin yurt dışındaki gururu Yunus Emre Enstitüsü Britanya'da da çok güzel işlere imza atıyor. Medeniyetimizi ve kültürümüzü dünyanın her tarafında gururla yaşatan, tanıtan enstitümüz burada da çok farklı etkinliklerle Britanya kamuoyunda kültürümüzü çok başarılı bir şekilde tanıtmaya devam ediyor. Tabii bu faaliyetlerini yaparken ülkemizdeki deprem felaketi hepimizi derin üzüntüye boğdu ve hepimizin aklı, gönlü, ruhu tamamen ülkemizle birlikte yaşamaya, atmaya kalbimiz başladı. Ve sağ olsunlar kendileri de burada başlattıkları bir müzayede süreciyle ki hala bu süreç devam ediyor. Yine yaptıkları etkinliklerle, örneğin çok güzel bir sema gösterisi dizisi yaptılar. O çerçevede topladıkları bağışları bugün AFAD'ın hesabına transfer ettiler. Ben bu destekleri için bütün Yunus Emre ekibine, çalışanlarına, kıymetli hocalarımıza devletimiz ve milletimiz adına şükranlarımı sunuyorum. İnşallah ülkemiz ve milletimiz bütün zorluklarının üstesinden bu dayanışma sayesinde gelmeye devam edecek.
Biz de çok teşekkür ediyoruz Sayın Büyükelçim. Bize vermiş olduğunuz desteklerden ve katkılardan dolayı yaşamış olduğumuz bu büyük felaketten ancak hep beraber el birliğiyle çıkabiliriz düşüncesiyle yapmış olduğumuz faaliyetlerden, kültürel etkinliklerden elde edilen gelirlerin tamamını bu iş için hasrettiklerimizi bugün aktarmış bulunuyoruz. Müzayedemiz devam ediyor. İnşallah on dokuz Haziran'a kadar devam edecek. Bu süreç yine devam edecek önümüzdeki dönem içerisinde de. Çünkü bu felaketin etkileri çok kısa bir sürede geçecek değil. Maksadımız sanat yoluyla farkındalık oluşturarak bu yardımların sürekliliğini sağlayabilmek. Bu bakımdan hem kamuoyunun hem de sizlerin destekleri bizim için çok büyük. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.